Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda e, TÜRKCELL bedava bir gigabayt, üç gigabayt, beş gigabayt yapmayı göstereceğim size. Arkadaşlar bu arada kanalımı yeni açtım. E, destek amaçlı abone olursanız sevinirim. Nasıl ben size bir faydalı bir şey gösteriyorsam ya da e, destek oluyorsam siz de bana destek olun. Rica ediyorum. Ee, ben de araştırma, araştırmalarımı düzgünce yapayım. Size daha verimli videolar çekeyim. Şimdi size nasıl yapılacağını göstereceğim. Ee, hepinizin telefonunda B İ P yüklüdür büyük bir ihtimal. TürkCell'liyseniz. Ee, değilse de indirin B İ P'i. Şimdi B İ P'e geliyoruz arkadaşlar. Keşfet kısmından keşfete geliyoruz. Buraya hediye yarışı yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hediye yarışı yazıyoruz. Onu takip ettikten sonra ee, bir de şeyi takip ediyoruz arkadaşlar. Göstereyim hemen size. Buradan dinle kazan. Buradan da üç gigabaytımız var. Yalnız arkadaşlar bu üç gigabayt e, bunu üç T L karşılığında veriyor. E, üç gigabayt üç T L yani mantıklı. İsteyen tabi yapabilir bunu. E, buradan bir de B İ P yıldızları var. Bunu da takip edeceğiz arkadaşlar. Peki sonra nasıl yapacağız? Değil mi? Hemen hiç uzatmadan göstereyim. Arkadaşlar buradan bir grup kuracağız. beş tane grup kuracağız. Grupların her birinde on beşten fazla kişi olması lazım. Ee, on beş, on altı, on yedi sizin tercihinize göre beş tane grup kurdunuz değil mi? Şimdi bir tanesine gelelim grubumuzun. Şimdi buradan şöyle göstereyim hemen. Şöyle otuz tane mesaj atacağız arkadaşlar. Önce otuz tane mesajdan sonra zaten ilk yüz mesajdan sonra bir gigabayt verecek hemen. Ba- bana geldi dün akşam. Şimdi gelen mesajı da göstereceğim size. Turkcell'den. Şuradan otuz tane olmuştur büyük ihtimal. Bir dakika. Garantiye alalım işimizi. Şimdi bunu ilet diyelim. otuz tanesini seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle seçelim. otuzdan fazlasını seçmiyor zaten. İletmiyor. yirmi altı, yirmi sekiz. Tamam, sıkıntı yok. otuz diyelim biz ona. Şimdi, şimdi beş tane gru-, grubu seçiyoruz arkadaşlar.
Zaten altıncı grup seçilmiyor. Bakın şöyle beş gruba da hepsine tek tek gönderiyoruz. Zaten ilk yaptığınızda zaten direkt size bir gigabayt verecek. Bakın hepsini tek tek gönderiyor. Buradaki e, puan biriktiriyorsunuz arkadaşlar. İlk yüz mesaja bir gigabayt, e, beş bin e, mesaja böyle kasabilirsiniz. beş bin mesaja da e, şey veriyorum. beş gigabayt veriyorum. Bakın şimdi TÜRKCELL gelelim şuraya. Bana gelen neredeydi? Bakın tebrikler, bu hafta B İ P kullanımı ile B İ P Yıldız'dan günlük bir gigabayt hattınıza tanımlandı. Güle güle kullan. Tarihi de burada arkadaşlar. Yani e, yaparsanız gelir. Yardımcı olduysam. E, bir de bir şey daha vardı da hangisini gösterecektim? Yani, yani yaniden de veriyor arkadaşlar. Yaniden de şuradan geliyorsunuz. Burada da bir şeyimiz var. Bunu da göstereyim. Buradan da Kim G B istere geliyorsunuz. Hemen başla diyelim. Ücretsiz oyun hakkı. Buradan hemen sorular geliyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi somuttur? Ee, sözlük diyelim. Böyle bakın arkadaşlar, zaten seçenekler geliyor burada. Aynı şeyde e, B İ P'te de var aynı yarışma. Hangi Ramazan bayramı öncesi yapılan hazırlıklardan biri değildir? Yemek takvimi var. Büyük ihtimal. Yanlış. İşte siz buna karşı bakarsınız arkadaşlar. Şöyle aynısı B İ P, B İ P üzerinde de yarışma var. Ondan da yapabilirsiniz. Yardımcı olduysam ne mutlu bana. Yorumlardan yazarsanız yine yardımcı olmaya çalışırım. Her yoruma da bakıyorum. Ee, başka istediğiniz video varsa çekebilirim. Bana da